Merhaba sevgili izleyenler, bu yayını Las Vegas'tan yapıyoruz. Niçin buradayız? Dünya Uçuş Ağları veyahut da İngilizce adıyla Routes World iki bin yirmi iki için Las Vegas'a geldik. Bu önemli organizasyon hava yolları ve havalimanlarını buluşturan ve en önemli havacılık endüstrisinin organizasyonlarından birisi olan Routes World gelecek yıl İstanbul'da yapılacak. Biz de İstanbul Havalimanı C E O'su Kadri Bey ile birlikte bu organizasyonun teslim töreni için ve hazırlıklar, resmi süreç için buradayız. Kadri Bey, hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun, ülkemiz için hayırlı olsun.
Şimdi uçuş ağları veyahut da Routes World Türkiye için ne anlam ifade ediyor? Bize gelince biz havacılık dünyasında kendimizi nasıl anlatmış olacağız?
Bir kere şunu söylememiz lazım. Türkiye havacılık sektörünün en önemli oyuncularından biridir. Ve önümüzdeki yıllarda, orta uzun vadede her sene biz daha da dünya havacılık sektörü sıralamasına öne çıkacağız. Bunu sağlayacak hem altyapımız hazır hem de hava yollarımız hazır. Bundan dolayı Türkiye artık dünya havacılık ağları diye çevirdiğiniz Routes konferansına ev sahipliği yapmasının zamanı gelmişti. Routes konferansları bin dokuz yüz doksan beş yılından beri yapılıyor. Pandemi sebebiyle bir dönem ara verildi. Ama pandemiden çıkmış bir dünyanın buluşacağı toplantı seneye İstanbul'da olacak. Biz bunu neden yapıyoruz? Öncelikli sebebimiz Türkiye'yi, İstanbul'u, altyapımızı ve hava yollarımızı ve paydaşlarımızın tümüyle ekosistemimizi dünyaya göstermek. İkincisi, İstanbul'u biz çok daha fazla hava yolu tarafından kullanılmasını istiyoruz. Erişilebilirliğinin artmasını istiyoruz. Erişilebilirlik nedir? Sizin havalimanınızdan dünyadaki kaç tane noktaya uçuş yapılmasıdır. Bunun iki yolu var. Biri direkt, yani noktadan noktaya uçuş, biri indirekt, Türk Hava Yolları'yla beraber yaptığımız gibi aktarma konsepti. Bunların tümünü biz İstanbul'da önümüzdeki yıllarda büyütmek istiyoruz. Ve bu Routes konferansı da bizim bütün paydaşlarımıza, bütün turizm bakanlıklarına, bölgesel geliştirme ajanslarına, şehirlere bunu gösterme şansımız olacak. İstanbul'da dört binden fazla sektörün profesyoneli buluşacak.
Katılımcılarla beraber İstanbul'u onlara kendi gözleriyle deneyimleme ve bizim onlara anlatacağımız İstanbul Havalimanı hikayesiyle de inşallah orta uzun vadede kendi ülkelerinden İstanbul'a uçuşları başlatma noktasına getirmek istiyoruz.
Peki böyle bir organizasyonun İstanbul'a gelebilmesi için siz neler yaptınız? Bunun şartları neydi? Niçin İstanbul'a geliyor?
Bununla ilgili ne yaptık? Gittik, önce konsorsiyumumuzu kurduk. Türk Hava Yolları ve Turizm Bakanlığı ile beraber, Türkiye Tanıtım Ajansı ile beraber ve ciddi bir plan hazırladık. Ve bu planın içine İstanbul'da iki bin yirmi üç yılında gelecek dört bin tane delegeye ne yaşatacağımızı ve burada ne kadar fazla delegeyi bir araya getirebileceğimizi önlerine koyduk. Tabii İstanbul markasını da çok ciddi anlamda anlattık. Ve en önemlisi de hava yolu, havalimanı ve devletin, bakanlığının bu projenin arkasında olduğunu görünce Routes bu projenin İstanbul'da çok başarılı bir şekilde olacağını ikna oldu ve burayı bize verdi.
Bu uçuş ağlarını özellikle de Routes kapsamında da olabilir. Nasıl çeşitlendirmek istiyorsunuz? Çünkü Türk Hava Yolları ile geldiğiniz ciddi bir nokta var ama bundan sonra gidebilmeniz için de havayolu çeşitliliği gerekiyor.
Türk Hava Yolları bizim açımızdan e, organik bir büyümedir. Çünkü bu havalimanı, bu aktarma havalimanı Türk Hava Yolları için yapıldı. Evet. Türk Hava Yolları'nın büyümesini, büyümesini bizim kendimizin e, içim, operasyonlarımıza eklememiz zaten beklentimiz. Bunun yanında hava bağlantısını, bağlantısı sayımızı artırmamız lazım.
Evet.
Bunun tümünü Türk Hava Yolları'nın yapmasını beklemek de bizim açımızdan tembellik olur. Ondan dolayı biz ne istiyoruz? İstanbul'a, İstanbul'dan çok daha fazla noktaya direkt ulaşılabilir olmasını istiyoruz. Ve bununla beraber özellikle aktarma havalimanlarının büyüdüğü pazar kıtalar arası uçuşlardır. Bu konuda Türk Hava Yolları'nın Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da, Asya'da ciddi bir e, hedefi var. Bu hedefin gerçekleşmesi de havalimanımızın büyümesini hızlandıracaktır. Ama bunları demişken de kıta içi uçuşlarda da, noktadan noktaya olan uçuşlarda da e, özellikle düşük maliyetli hava yollarının ciddi bir pazarının büyümesi var. Bu konuda biz havalimanımızın bir cazibe merkezine dönüşebileceğini düşünüyoruz. Onların da kullanabileceğini düşünüyoruz. Hiçbir şekilde de ücretlerde farklılık yapmadan, servislerde farklılık yapmadan hem organik büyüme Türk Hava Yolları hem inorganik büyüme, o da yeni hava yollarıyla bu yüzde elli fazla kapasitemizi Kullandırarak kendi projemizin de e, karlılığını, yarattığı katma değeri büyütme yönünde de ciddi bir e, hedefimiz tabii ki var.
Bundan sonrası için İstanbul Havalimanı'nda ne tür yenilikler, ne tür yatırımlar planlıyorsunuz?
Şu an önümüzdeki en büyük yatırımlarımız olarak şunları sayabilirim. Bir genel havacılık terminali yapıyoruz. Çok özel bir tasarımla bir bina inşa ediyoruz şu an. V I P, V I P e, terminalinin biraz ilerisinde.
Business jetler, yani iş dünyasının,
Business jetler ve e, genel havacılık kullanmak isteyen e, yolcularımız için e, bir alanımız olacak orada. Onun yanında e, bu iki bin yirmi üçte hizmete girecek.
bu ne zaman hizmete girer tahmini? iki bin yirmi üçün başında.
iki bin yirmi üçün ilk altı ayında hizmete, evet. hizmete girmiş olacak. Bunun yanında otel kapasitemizi terminal içinde artırıyoruz. Terminal dışında da bir otel yapıyoruz. Genel havacılık terminalimizi yaparken e, özel jetlere hizmet veren M R O'ların ve hizmet şirketlerinin de bulunması için yeni bir e, apron alanı oluşturuyoruz. Doğu Batı pisti yatırımımıza başlayacağız e, inşallah iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru.
O ne getirecek Doğu Batı pisti size?
Ve yani de daha çok doğuya kalkan uçaklar açısından daha daha kısa daha kısa orbitte vakit geçirmesini e, sağlayacağız bu şekilde.
Onları oradan yönlendireceksin.
E, bunun dışında da tabii teknoloji olan teknolojiye yaptığımız yatırımlarda sürekli olarak kesintisiz devam ediyor. Bunları
Terminal içinde bir şeyler olacak mı?
terminal içinde terminal içinde terminal içinde ürün ürün portföyümüzü oluşturduk.
Yeni ürünler.
Terminal içinde perakende alan metrekaremizi büyütme talebi niyetimiz var. Çok fazla lounge açılma talebi var hava yollarından bize gelen. Kendimizin yeni bir lounge konsepti geliştireceğiz, onu yapacağız. Bunun yanında tabii ki e, reklam alanlarımız neredeyse yüzde yüz kapasiteyle çalışıyor. Onlar yeni alan istiyorlar bizden. İyi bir planımız var. Hem terminal içi için hem terminal dışı için. E, bu şekilde de havalimanını farklılaştırmaya her zaman devam edeceğiz. Bütün istenen, istediğimiz şu, yani bir yolcu, sık kullanan bir yolcu, mesela sizin gibi bir yolcu, bir kişi havalimanına geldiği zaman büyük küçük fark etmez. Bir farklılık görsün. Durağanlık görmesin. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bunu bazısını küçük küçük ürünlerle sağlayabilirsiniz. Bazılarını da servislerle sağlayabilirsiniz. Genel havacılık terminali yapmamız gibi.
Şimdi Covid on dokuz salgınından önce havalimanı açılır açılmaz yurt dışından Türkiye'ye daha önce hiç uçmayan ülkelerden havayolları gelip girişimde bulunmuştu. Ben bizatihi bildiğimi evet. söylüyorum. Size gelenler daha farklıdır. Evet. Mesela Japonya mesela. Evet. Şimdi Covid devreye girince bunlar kesildi. Şimdi bu süreçte mutlaka bu tekrar gelip görüşmüşlerdir. Önümüzdeki aylarda veyahut da iki bin yirmi üçte hangi önemli ülkelerden havayollarının İstanbul Havalimanı'na gelmesini bekliyoruz?
Yani Japonya'dan uçuşların başlamasını bekliyoruz.
E, Asya'daki hava yollarıyla ciddi bir ciddi ciddi temasımız var. Onların onlarla iki üç senedir çalışıyoruz Türkiye'ye uçuş başlatmaları için. Çin pazarı çok önemli bizim için. Çin pazarı kapandı. Ee, İnşallah açılır çünkü bizi de etkiliyor bir aktarma havalimanı olarak. Çin, Çin pazarının açılması durumunda Türk Hava Yolları'yla, Türk Hava Yolları'nın onlara iyi bağlantılar ve code, code sharing anlaşmalarıyla daha fazla havayolunun uçmasını inşallah e, hedefliyoruz. Hindistan çok çok büyük bir pazar. Oraya e, biliyorum Türk Hava Yolları'nın çok değişik planları var. Olumlu anlamda orada daha fazla bir pazara ulaşmak noktasında bunların meyvelerini toplamayı bekliyoruz. Bunun yanında Rusya'nın ikinci büyüklükteki şehirlerinden direkt uçuş talebi var İstanbul'a. Ama orada tabii e, yaptırımlardan dolayı uçak sayısında bir sınırlama var. Onun çözülmesi durumunda Rusya ile Türkiye arasında artık bence kırılamaz bir köprü kurulduğunu düşünüyorum. Hem kültürel olarak hem de turizm olarak. Ee, Ukrayna pazarı kapalı şu an, inşallah savaş biterse, bu dram, drama, dram biterse Ukrayna pazarı geri gelecek. Bu çok önemli. Onun dışında da biz çok yakın bir dönemde bölgesel havalimanlarıyla buluştuk Türk Hava Yolları'yla beraber. yirmi dört tane şehir yöneticileri geldi burada. Kendilerini bir anlamda güzellik yarışmasında Türk Hava Yolları'nı anlattılar. Bunların içinden belli sayıda e, hava, hava şehirle Türk Hava Yolları arasındaki bağlantının, te, te, Türk Hava Yolları'nın bağlantının kurulması, Türk Hava Yolları'nın uçmaya başlaması da bizim için e, oldukça önemli.
Şimdi Amerika'dayız, Las Vegas'tayız. Burada da Routes World'ü yapıyorsunuz. Dolayısıyla Amerika'dan Türkiye'ye uçan havayolu da yok. Burada bu, bu şekilde bir gelişme söz konusu oldu mu? Aynı zamanda Kanada'da,
Aynı dediğim gibi iki üç senedir aynı Asya için söylediğim görüşmeler, görüş, görüşmeler şey için de devam ediyor.
Güney Amerika'da
Kuzey Amerika için de devam ediyor. E, burada tabii Türk Hava Yolları çok çok ciddi bir pazar, etkin bir pazar yönetimi yap, pazar yönetimi yapıyor.
etkin
Yeni şehirlere uçmayı planlıyorlar. Bunlar tabii filo büyüdükçe daha mümkün olacak. E, şeylerin yani Amerikalı hava yollarının direkt Türkiye'ye uçmasının önünde bayağı bir zorlanıyoruz açıkçası onlara Türkiye pazarını anlatmakta. Ee, ama vazgeçmiş değiliz. Bazı mesela evet Air Canada yolcu uçağı olarak uçmuyor İstanbul'da ama kargo uçağı olarak uçuyor.
geliyor.
Bu mesela önemli bir şey. Ee, Güney Amerika'da da Türk Hava Yolları'nın e, bazı hava yollarıyla işbirliğine gitmesinin daha fazla noktaya ulaş, ulaşma, ulaşma, ulaşılması e, yönünden faydası olacağını düşünüyorum. Orada da bir iki tane büyük hava yolu var. Onlarla Türk Hava Yolları muhakkak görüşüyordur, düşünüyorlardır işbirliklerini. Bir şey söylemem lazım. Tabii Turizm Bakanlığımızın Amerika'ya karşı Amerika'dan daha fazla turisti getirmek, getirmek için çok agresif pazarlama faaliyeti var.
Evet.
Bu sene bir milyon turist geldi, hedef iki milyon turist. Bunlar çok önemli rakamlar. Bu rakamlara, bu rakamların olduğu bir dünyada Amerikalı hava yolları da e, belli dönemlerde uçuş başlatmayı tekrar düşünebilirler. Bu Amerika pazarı çok önemli. Çok önemli bir pazar. Yani mesela cruise de bunun bir, bir bacağı.
Bir parçası, evet.
Yani bu, bu sene Galata Port'a yüze yakın e, cruise gemisi geldi. Galata Port'la İstanbul Havalimanı'nın entegrasyonu da bizim için e, önemli bir e, büyüme potansiyeli.
Ben size hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, gelecek yılı da sabırla bekleyeceğiz. Çünkü iki bin yirmi üçte çok önemli organizasyonlar var.
İnşallah hep beraber yaşayacağız.
Bu da havacılık açısından başka bir vizyon katacak.
Evet.
Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.